Emrullah Avcı, ÖZAVCI Yönetim Kurulu Başkanı aynı zamanda. bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Bitlis Tatvan'da ikamet etmekteyim şu an. Üç çocuk babasıyım. bin dokuz yüz doksan ikide kuruldu. iki bin on sekize kadar devam etti. Ondan sonra babamızdan devraldık. Daha geliştirilmiş bir hale getirdik. Aynı zamanda şubelerimizi açtık. E, merkezimiz var Tatvan'da. Ahlat'ta şubemiz var. E, Doğu Anadolu bölgede yani tanınan bir firmayız şu an. Demirdir, çimentodur, sacdır, profildir, kerestedir, plywood'dur, teleskopik direktir. Bunlar, ağırlığımız bunlardır şu an. Şu an beş ekibimiz var. E, ikisi operatör, ikisi, e, biri pazarlama, genel müdür olarak ben, muhasebecimiz var. E, budur, bir de depo sorumlumuz var.